Bu ne abi?
Bir iki şey daha var da onlar.
Bir, açgözlü tweetini önce attım. İki, yolun açık olsun dediğim şeyi ondan sonra attım. Zamanlarına bakabilir. Üçüncüsü, açgözlü ve sabırsızlıkla açgözlü ithamını kime yaptığım. Çok ironik olmuş ama Alihancım. Eğer konuşmaya başlarsam gerçekten senin için çok kötü olur. O yüzden lütfen rica ediyorum. Terbiyesizleşme, ahlaksızlaşma. Çünkü öyle bir adamsın gördüğüm kadarıyla. Neyse diyorum. Gerçekten neyse diyorum. Ananı. Boku yemiş olabiliriz. Boku yemiş olabiliriz. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle. Şöyle. Benim cNed'le hiçbir alıp veremedim yok arkadaşlar. cNed 10 numara çocuk. 18 yaşında gayet normal. Başkaları tarafından manipüle ediyor sadece. O kadar. Çocuğun kariyerini mahvediyorlar. Whatever. Devam ki. Ulan keşke müziği şu an sizin kontrolünüzde olsa da müziği verseniz. Atla batamam şu an. Hı! Ananı sikeyim ya. Boku yedik mi? Tamam, şöyle yapalım. Sakin olalım. Aynen. Burayı hızlı geçmeye çalışmaya gerek yok aslında.